Ve herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi sizinle komut bloğunun nasıl alındığının videosunu çekeceğiz. Şimdi adım Çağan bu arada. İşte bu arada hep yazı geliyor. Neyse, şimdi yükleniyor. Şartı. Diyor. Size full detaylı anlatacağım şimdi. Bunları hep videolardan gördüm ben de. Hep bunları filan. Neyse, gösteriyorum. İlk olarak şurada şu alt yerde bir tane boşluğunuzun olması lazım. Yani birini çıkartıyorum şimdi. Şöyle çıkartayım şu ikisini. Sonra şu komut yerime geliyorum. Bakın şu sohbet et işareti olan yerde yukarıda. Sonra buraya yazıyorum. Slash give adınızı da yazabilirsiniz. @p veya @s de yazabilirsiniz. Ben @s'i tercih ediyorum. Çoğunlukla @p yazıyorlar ama ben onu tercih ediyorum. Şimdi command block yazacağız. Şu işareti koyduk ve blok yazıyoruz. Şimdi bakın birine geldi komut bloğu. Ama çarpı bir tane geldi. Bakın şu mesela şu piston 64. Evet. Bu bir tane. 64 tane almak için şuraya tekrar geliyoruz. Slash give it is command block. Ay yok, şurada çizgi vardı, pardon, yanlış oldu. Yok. Şimdi şöyle 64 yazınca bakın 64 tane geldi komut bloğu. Şu da önceki aldığımız. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Hepinize sevgiler. Bay bay.